Dostlar merhaba. Adalet ve ahlak iddialara rağmen çoğunluk için artık söz konusu değildir. Acı ama gerçek. En bariz örneği de K H K'lardır. Adlî işlem soruşturma dosyası üç milyona yakın. Bu da aileleriyle birlikte on bir on iki milyon insan demektir. Yaklaşık üç yüz bin kişi terör soruşturması nedeniyle gözaltına alınmış, yüz bin kişi tutuklanmış, on yedi bin kadın, sekiz yüzden fazla bebek, üç bin çocuk cezaevlerine konulmuş. iki yüz bine yakın kamu çalışanı ihraç edilmiş. Eflatun, hocası Sokrates'in beş yüzler Meclisi önünde yapmış olduğu konuşmayı, savunmayı Sokrates'in Savunması isimli kitapta şöyle naklediyor. Yargıç adaleti lütuf gibi dağıtmak için değil, yasalara göre hüküm vermek için o mevkiye getirilir. Suç makinesi katiller, tecavüzcüler, hırsızlar dışarıda can almaya, tecavüz etmeye devam ediyor. Masumlar tutuklu. Rahatsız olsalar bile ayrımsız adalet dememiz gerekiyor. Bilge Kral Aliya İzzetbegoviç, ben düşmanı lanetlerim, sıra tarafsıza gelince onlar tükürülmeye layıktır diyor. Kaleme aldığı Vatan yahut Silistre isimli dört perdelik tiyatro yapıtından sonra sürgüne gönderilen ve Sakız Adası'nda kırk yedi yaşında hayata veda eden Nâmık Kemâl, Rüya makalesinde bakın ne söylüyor. Ey gaflet uykusundakiler, ey sefalete alışmış olanlar, ey esarete bağlanmaya tapanlar, ey alçalmayı seçen korkaklar, ey her alçaklığı işleyenler, gözlerinizi mahşerin sabahında mı açacaksınız? Dostlar, bu ülkenin yaşanabilir olabilmesi için yapılacak tek şey var. Adaleti tesis etmek, adil olmak, hakka hukuka riayet etmek. İşte o zaman bugün şikayet ettiğimiz her ne varsa tamamının bir çırpıda düzeleceğinden emin olun.
Eğer biz adaleti her şeyin önüne koymazsak, biz adaleti her şeyin temeline yerleştirmezsek, inanın hukukun, demokrasinin, insan haklarının, eşitliğin, ifade özgürlüğünün bu ülkeye gelebilmesi, ülkenin refaha ve huzura kavuşabilmesi mümkün değildir. Öncelik adalet olmalıdır. Adalet hava gibi, su gibi, ekmek gibidir. Adaletin olmadığı yerde otun dahi bitmeyeceğini bizim anlamamız ve görmemiz icap etmektedir. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.